Merhabalar, bugün günlerden episcia çiçeklerimin dikimini gerçekleştireceğim. Bu tatlışkom yeşil yapraklı. Bu tatlışkom böyle kahverengi yapraklı. Bu da çok küçük. Normalde kırmızı yapraklı ama satın aldığım kişiden böyle çok küçük geldi. Hala canlanamadı. Bunu dikeceğim şimdi. Hadi birlikte yapalım. Bu büyük saksıya bu büyük olanı dikmeyi düşünüyorum. O yüzden bunu buradan şurada makasım vardı. Keseceğim. Bunu buradan kesik atayım. Toprağını bozmuyorum. Böyle bunu böyle açıp hatta şunu şöyle koyayım, bunu da şöyle koyayım. Biraz toprağı şu kutunun içine alayım. Böyle yerleştirdim. Sonra bundan birazcık dökeyim. Bundan biraz dökeyim. Bunu kesiyorum. Bir tane odamın bir yerine, duvarına bir raf yapacağım. O rafa episcia rafı yapacağım. Şimdi kohleryalarım bayağı oldu. İlk önce tekrar oldular ve sonra çürüdüler. Aslında Şubat ayı gibi ekseydim daha iyi olurdu. Ama <clears throat> yine de bir iki tane rizomum gitti. Ama diğerlerinin hepsi duruyor. Maşallah güzel oldular. Bu şekilde bunları şimdi dolduracağım kenarlarından. Bir rafımı da episcia rafı yapacağım. Bir iki çeşit daha almayı düşünüyorum.
Böyle biraz çöktüreyim. Otursun. Bunlar uzun zamandır geldikleri gibilerdi yine. Vakit bulamadığım için dikim işlemini yapamadım. Bu tamamdır. Diktik bunu. Şimdi bunu yerleştirelim. Çok güzel açıyorlar. Bayılıyorum bunların çiçeklerine. Yani kokuyorlar mı bilmiyorum. Ama kokuyorlarsa da deneyeceğiz. <laughs> Arkamda dikenler, taçlarım. İki tane daha yeni tür aldım. Her ay kendime çiçek alıyorum. Kimseden çiçek beklemiyoruz. Eşim de alıyor bana ama olsun. Yine de ben kendime her ay bir tane çiçek alıyorum. Mutlu oluyorum. Bunun da dikim işlemi tamam. Bunların da bakımları aynı kohlerya bakımları gibi. Yani çok suyu susuz bırakmaya gelmiyorlar ama çok suda da bozuluyorlar, çürüyorlar. O yüzden çok susuz bırakmayalım. Ben öyle deneyimledim yani. Bir de içeride olunca gelişimleri sıcak olunca daha iyi oluyor. Burada kohleryalar cam balkonda ve cam balkonum soğuk. Burada yani o yüzden çok hızlı ilerlemiyorlar ama şimdi Kahramanmaraş'ta yaşadığım için buranın havası bir aya kadar çok iyi sıcak olur muhtemelen. <coughs> Ve kohleryalarım çok iyi olur diye düşünüyorum. Böyle. Bunları diktim. En büyüğümüz bu. Hatta bunun bu dallarından yani şey yapabilirim aslında. Tekrardan yetiştirebilirim ama yok, istemiyorum. Burada bir tane çiçek açıyor gibi olmuş ama sanki kurumuş. Bakayım şöyle. Evet, kurumuş. Birazcık tehlikeli bir iş yaptım ama olsun. Kurumuş. Bunlar böyle. Bu şekilde birazcık su vereceğim. Tabaklarını koyacağım ve içeriye alacağım. Bu şekilde. Çok güzeller. Dediğim gibi 2-3 tur daha almayı planlıyorum. Ondan sonra yeter. Sonra bunların bakımlarıyla ufak ufak ilgilenirim. Görüşürüz.